Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala hayri halqillah ve ala alihi ve ala ashabihi ve ala etba'ihi ve men vala amma ba'd. Kitabul Hac. Hac babını okuyacağız inşallah kardeşlerim bugün. Hac lügat olarak kişinin önemli bir şeye azmetmesi, önemli bir şeye e, niyetlenmesi, önemli bir şeye e, yönelmesi. E, istilahi olarak da e, belirli zamanda, belirli mekanda, belirli fiillerin yapılmasına hac denilir. Tamam, hac. Ve Rabbim Subhanahu ve Teala ayet-i kerimede وَلِلَّهِ حِجُّ الْبَيْتِ عَلَى النَّاسِ مَنْ اسْتَطَاعَ اِلَيْهِ سَب۪يلًا. Güç yetiren insanlara Allahu Teala haccı ne yapmıştır? Farz kılmıştır yani. Binaenaleyh senede bir kere mi? Ya Resulallah senede bir defa mı? Resulullah cevap vermiyor. Hutbeden sonra eğer ben evet deseydim senede bir size farz olurdu ki bu sizi meşakkat olurdu sizin için. Binaenaleyh hac ömürde bir keredir. Güç yetiren için. Zaten şartlarını verecek. Ve huve faridatul umri. Ömürde bir kere yapılıyor kardeşlerim. Ve la yecibu illa marata vahide. <clears throat> Bir kere vacibiyeti bir keredir. Zaten bundan anlaşılıyor. İkincisi, üçüncüsü bunlar sünnet olan haçlardır. Ecri vardır. Ecri vardır. Kat kattır. Ee, makbul bir haccın e, karşılığı illa nedir? Cennettir diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Makbul bir haccın karşılığı illa cennettir. Annesinden doğmuş gibidir diyor. Sallallahu aleyhi ve sellem annesinden doğmuş gibidir. Haccın faziletini yani anlatan onlarca hadisler var kardeşlerim. Onlarca hadisler var. Bu da Müslümanların ibadeti. Yani Cibril e, İslam'ı sorduğunda değil mi? فَأَخْبِرْنِ عَنِ الْإِسْلَامِ, İslam'dan bana haber ver. Bir tanesi de neydi kardeşlerim? وَحَجِّ الْبَيْتِ مَنْ اسْتَطَاعَ اِلَيْهِ سَب۪يلًا. Tamam. Kimin için ömürde bir keredir? Ala kulli muslimin, Müslüman demek kafire değil, hurrin demek köleye değil, akilin demek deliye değil, baligin demek çocuğa değil. Çocuk yaparsa elihâze haccun ya Resulallah, bu çocuğa hac var mıdır ey Allah Resulü? Kadın kucağında kaldırıyor. Ee, evet diyor, e, sana da ecri vardır. Ne demek yani? Hani bu çocuk yaparsa farziyeti onun üzerinden düşürür mü, düşürmez mi? Kısmi bir ihtilaf var. Lakin doğru olan buluk çağına girdikten sonra bu çocuğun tekrar hac yapması. E hocam buluk çağına girmeden önceki hacı nedir? Ona ecir olarak yazılır. Ona ecir olarak yazılır yani. Düşün yedi yaşında temiz çağına girmiş bir çocuk, tamam, babasıyla annesiyle beraber hacca gitti. E, hacca niyetlensin diyorum. Babasıyla beraber hacını yapsın. Ama ve lakin buluk çağına girdikten sonra tekrar ne yapsın? Ee, Biiznillahü Teala haccını yapsın. Bu da Allah Subhanahu Teala'nın rahmetinin azabını geçtiği, geçtiğinin delillerinden bir tanesidir. Çocuk küçükken yaptığı sevaplar hepsi yazılır. Günahlar ise yazılmaz. Yazılmaz. Tamam. Baliğin, sahihin, hastaya olmaz. Kadirin, güç olacak demek ki gücü olmayana olmaz.
Ale zadi ve rahile. Hem yemeğe hem de rahile. Karayoluyla biliyorsunuz gidiliyordu. E şimdi diyelim ki senin malın var ama karayolunda yol yok. Suriye üzerinden gidemiyorsun, Irak üzerinden gidemiyorsun. Tamam mı kardeşim? E bu bağlamda e, bineğin veya var ama yol yok. Veya yol var, bineğin yok. Tamam mı? E, bineğin var, azığın yok. Yok, bunların hepsi nedir? Birbirine lazım olan şeylerdir. Ale zadi ve rahile. Bir de ve nefakate zihabihi ve iyabihi. Gidiş geliş nesi olacak kardeşlerim? Gidiş geliş nafakası olacak. Geçen de söyledim. Bazıları Ömer radıyallahu anh döneminde yola çıkıyorlar. Yanına bir şey almıyorlar. Yiyecek içecek bir şey almıyorlar. Ömer radıyallahu anh bunu duyunca çağırıyor onları. Gelin bakalım. Niye böyle yapıyorsun? Nahnu mutevekkilun diyor. Biz Allah'a tevekkül edip yola çıktık. La bel entum muteakkilun. Siz Allah'a tevekkül eden değil, siz yiyicilersiniz yani. İnsanlardan para dilenen, insanlardan yiyecek isteyen insanlarsınız. Allah sizi bununla sorumlu tutmamış. Gücü yetmeyene sorumluluk yoktur. La yükellifullahu nefsen illa us'aha. Neden ötürü kendinizi bu sorumluluğun altına koyuyorsunuz? Binaenaleyh e, kardeşlerim zat gereklidir. Zihabi ve iyabihi fadilen an havaicihil asliyeh. Asli ihtiyaçlarının dışında gidiş geliş parası olacak. Yani bu yola harcayacağı para son parası olmayacak. Sağdan soldan borç almasına gerek var mı? El cevap, borç almasına gerek yok. Kendisini böyle bir sıkıntının altına koymaya gerek yok. Elhamdülillah. İslam böyle kardeşlerim yani. Bak, hac Allah subhanahu teala'nın hakkı, lakin bu haktan ötürü kendini kul hakkının altına koy demiyor. Tüm paranı bu yola harca demiyor. Nafakandan <clears throat> nafakanı temin et, e, gidiş geliş paranı temin et, yiyeceğini temin et. Bir de bunlar senin asli ihtiyacın olmayacak. Fazla fadilen olacak yani. Tam köşede paran vardır. O olsun. Tamam. Bir de ne olacak? وَنَفَقَةِ عِيَالِهِ اِلَى حِينَ يَعُودُ وَيَكُونُ الطَّرِيقُ اَمْنًا. Bir de ailesinin de nafakasını, çoluk çocuğunun da yiyeceğini ne yapması lazım? Gidiş geliş, gidip gelene kadar diyelim ki iki ay hacca gitti. İki ay boyunca ne yapacak? Kiralarını, elektriklerini, faturalarını, işte okul masraflarını, çocukların harçlıklarını, bunların hepsini ne yapması lazım? Karşılaması lazım. Bir de yolda ne olacak? Emniyette olacak. Eşkıyalar var yolda, savaş var, olmuyor yani. Veya karayoluyla hiçbir şekilde gidemiyorsun. Uçak yoluyla, uçak yoluyla e, diyelim ki e, uçakla da izin vermiyorlar.
Tamam mı? Uçakla da inen uçaklara, piste inen uçakları indiriyorlar. Sıkıntı, gidemez. Tamam kardeşlerim. Yani mesela o dönemde çok meşhur bu eşkıyalık. Çok meşhur yani. Çok meşhur yani kardeşlerim. Sahabe döneminde de, tabi'in, etba-i tabi'in döneminde de, düşün İslam devleti olmasına rağmen yani eşkıyalık var. Yol kesiciler. Bunlarla alakalı özel ayet inmiş biliyorsunuz. Kutta'ut tarik. Yol kesenler denilir yani. Tamam. وَلَا تَحُجُّ الْمَرَأَةُ اِلَّا بِزَوْجٍ اَوْ مَحْرَمٍ. Kadın tek başına yapamaz. İlla mahremi yanında ne olması lazım? Olması lazım. Normalde Haniflerde bir fetva daha var. Farz olan haccı, farz olan haccı bir kadın grupla beraber yapabilir. Kadın grup. Diyelim ki kadınlar kendi arasında organizasyon yapmış. Bu kadın da bunlarla beraber gider mi? Güvenilir, emin kadınlarsa farz, hac farz olması hasebiyle böyle bir fetva var. Tam illa kocası ve yanında bir mahremi erkek olarak şartını koşmamışlar. Burada var. Lakin bunu da göz önünde bulundurun. Haniflerde böyle bir fetva da bulunmaktadır kardeşlerim.
Sayı var mı hocam?
Nasıl?
En az kaç tane kadın olması lazım?
Ya işte grup dedim mi üç dört tane cemaat olması için üçün yukarısı yani. <clears throat> Anladın? وَلَا تَحُجُّ الْمَرَأَةُ اِلَّا بِزَوْجٍ اَوْ مَحْرَمٍ اِذَا كَانَ سَفَرًا. Tabi yol değil mi? Yolculuk mesafesinin üstünde olacaktı. وَنَفَقَةُ الْمَحْرَمِ وَنَفَقَةُ الْمَحْرَمَ demiş, o yanlış, mahremi, onu düzeltin kardeşlerim. وَنَفَقَةُ الْمَحْرَمِ عَلَيْهَا. Şimdi bu mahrem olan kendisiyle beraber gelecekse, tamam, kendisinden ötürü kendisiyle beraber gelecekse bir işçi misali bu. Kadının ne yapması lazım? Onun nafakasını vermesi lazım. E hocam o da geldi hacca gitti. O da geldi hacca girdi. Hoca, o da geldi ümresini yaptı. Bunun da sevabı yok mu? Var, lakin bu, bu ecir almaz mı? Alır, lakin bu senin için <coughs> geldi. Bu bağlamda <clears throat> nafakatu nafakatuhu, onun da nafakası kimin üzerindedir kardeşlerim? <clears throat> Aleyha. Ama yok. Biz de seninle ümreye gelelim. Madem sen gidiyorsun tek başına gitme. Biz de seninle gelelim. E tamam. Burada kadının illa bunların nafakasını vermesi gerekli midir? Gerekmez yani. Ve tahüccu ma'ahu haccetel İslam bi gayri izni zevciha. Kocası izin vermese de burada farz olduğu için, yolda bulduğu için, bir sıkıntı da olmadığı için, yanında mahremi de olduğundan ötürü burada kocasına izin almasına gerekiyor. Niye? Çünkü farzdır. Geçen de söyledim. Nafile ibadetlerde tamam kocanın rızası gerekir. Hatta işçi patronunun yanında nafile ibadet tutamaz. İşe zarar vereceğinden ötürü. Bakın bu çok önemli kardeşlerim yani. E, sünnet namazları e, patronun izni olmadan kılamaz. Sünnet namazı. Neden? E çünkü sen benim malıma zarar verme durumu var. Sen farziyeti yerine getirebilirsin. Ha, patronların geneli tabi izin veriyor da e, bazıları da gerçekten tadından çıkartıyor. Adam mesela diyelim ki dört rekat sünneti kılıyor.
Ondan sonra farzı kılıyor. Ondan sonra iki rekat sünneti kılıyor. Ondan sonra bir de kaza üzerine ekliyor. Abdesti böyle rahat rahat, sen kimsin ki benim namazıma bir şey diyesin. Bu doğru değil kardeşlerim. En az namazına halel gelmeyecek şekilde en az vakitle nasıl yapabiliyorsa sen o şekilde bir yol izlemen e, gerekiyor yani. O şekilde bir yol izlemen gerekiyor. E, bu usta patronların izni olmadan nafile ibadetlerde gerek namaz olsun, ta, gerek hac olsun, gerek oruç olsun, gerek ömre olsun şeyin izni gereklidir yani. Tamam kardeşler. Buyurun.
Hocam patron Müslüm değilse de yine gözetilir mi?
Tabi tabi burada hak meselesi önemli yani. Müslüman olup olmaması değil, hakkının korunup korunmaması, patrona zarar verilip verilmemesi yani. Tamam? Çünkü onun işine zarar vermek haram. Onun içinde de çalışmak farz. Anlaşmanız var. O Müslüman ala şurutu öbürü de sünnet. Tamam? Yani onun hakkına girme durumu söz konusu. Vaktuhu, haccın vakti ne zaman? Şevval, şu an içinde bulunduğumuz ay, ve Zilka'de, Zilka'de ondan sonraki ay, ve haşru Zilhacceti, bir de Zilhicce'nin ilk on günü kardeşlerim. Geçen de söyledim, Zilhicce'nin ilk on günü mü hayırlı, Ramazan'ın son on günü mü? İbn-i Teymiye rahmetullahi aleyh soruyor, İbn-i Kayyim aktarıyor. Zilhicce'nin ilk on gününün gündüzleri Ramazan ayının son on gününün gündüzlerinden hayırlıdır. İçinde Arafat var, hac var. Ramazan ayının son on gününün geceleri Zilhicce'nin ilk on gününün gecelerinden hayırlıdır. İçinde Kadir gecesi var. Leyletül Kadri hayru min elfi şehr. Bu niye böyle bir ihtilaf olmuş? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şu hadisinden ötürü. Ma min amelin habbu ilallahi min hâzihil eyyam ey min eyyami zilhicce. Zilhicce'nin günlerinde amelin Allah'a sevimli olduğu başka günler yok. Kalu velel cihadu fi sebilillahi kale velel cihadu fi sebilillah illa raculun haraca bimali ve nefsihi ve lem yerci' min zalike bi şey. Ancak bir adam cihada çıktı, şehit oldu, malından canından bir şey kalmadı. Bu hariç, bunun dışında normal cihad ameli de bugünlerde yapılan amele denk değildir. Binaenaleyh bu bugünkü bugünün içinde yapılan ameller önemli. Vaktuhu şevval ve zülka'de ve aşru zilhicce ve yukrahu takdimul ihrami aleyha. Bu, bu ayın önüne yani Ramazan'da ihrama girmek mekruhtur ama ve yecuz. Haniflerde bir de nedir? Yecuz, caizdir. Vel mevakit, mevakit, mevakit nedir? Mikat bölgesi. Yani Mekke'ye gitmek isteyen, Kabe'ye gitmek isteyenin ihramı giymeden geçmesinin caiz olmayacağı yerler. İhram giymeden buraya geçemezsin. Burası sınırdır, sınır.
Kabe'nin sınırlarını e, belirliyor. Bunun içerisine ne yapamazsın? Giremezsin illa bil ihram. Vel mevakitu lil Irakiyyin. Iraklar için Zat-ı Irk denilen bir bölge var kardeşlerim. Bunların her biri yani şimdi yollar değişmiş tabii. Kestirme yollar olmuş. Eskiden mesela diyelim ki örneğin yüz elli kilometre, iki yüz kilometre mesafede olan var. İşte Medine'de değil mi? Medine'de e, gelecek Zülhuleyfe on kilometre dışında Medine'de e, tamam o hadi değişmedi ama yolların değişmesi mesela hızlı tren gelmiş şimdi. Hızlı tren diyelim ki iki saatte iki buçuk saatte gidiyor. Karayoluyla sen beş saatte gidiyorsun Medine'den Mekke'ye. Değişebilir. Ve lişşâmiyyînel cuhfe, Şamlar için, Suriye'den gidenler için Cuhfe denilen bölge var. Vel medeniyyinedir Huleyfe. Medine'den oraya gidenler için Zülhuleyfe'dir. Ve linnecdiyyine Karn denilen bölgedir. Vel yemeniyine Yelemlem denilen bölgedir Yemenler için. Ve in kaddemel ihrame aleyhe fehuve afdal. Bu mikat yerine gelmeden önce ihrama girerse daha doğrudur. Genelde kardeşlerim bizim Türkiye'den gidenler bazılarını görüyorsun havaalanında ihrama girmiş, bazılarını görüyorsun girmemiş. Direkt Medine'ye uçanlar ihram giymesine gerek yok. Medineli oluyor. Oradan Medine'den Mekke'ye geçeceği için Zülhuleyfe'de ihrama girebilir. Ama direkt Mekke'ye uçanlar kardeşlerim, tamam işte Cidde havaalanına gidecek. E onun şeyde e, şeye gitmesi lazım. Yani bu Suriye'nin üzerinden veya Irak'ın üzerinden geçeceği için bunların mikat yeri nedir kardeşlerim? İşte Zat-ı Irk denilen bölgenin üzerinden gideceği için, tamam mı? Veya Cuhfe denilen bölgenin üzerinden geçeceği için o havaalanında ihrama girmesi gerekiyor. Tamam. وَلَا يَجُوزُ لِلْآفَاقِيِّ اَنْ يَتَجَاوَزَهَا اِلَّا مُحْرِمًا. Afaki yani afak uzak bölgelerden Mekke'nin dışında gelenler için bu bölgeleri ihramsız geçmesi caiz değildir, illa muhrim olacak. İzâ arada duhûle Mekke. Tabi Mekke'ye girmek istiyorsa bu ister ticaret niyetiyle olsun, ister umre niyetiyle, ister hac niyetiyle. Fe in cavezeha al-afâkiyyu bi gayri ihramin. Eğer ihrama girmeden o bölgeleri geçerse fe aleyhi şatun. Kurban kesmesi lazım. Fe in âde fe ahrame minhu sakate demu. Böyle geçti. Ondan sonra aklına geldi ya ben e, Kabe'ye gidecektim. Geri gelse, ihrama girse, öyle geçse kan düşer mi?
İnşallah.
El cevap kan düşer demişler. Ve in ahrama bi haccetin ev umratin thumma ade ileyhi mulebbiyen sakata ayda. Az önce diyelim ticaret niyetiyle gitmek istiyordu. Ama bu sefer de hac ve umre niyetiyle gitmek istedi. Geri geldi, telbiye getirdi. Lebbeyk Allahümme lebbeyk diye. Yine aynı nedir? Sakata ayda. Bundan da diyor sakıt olmuş ama İmam Züferler, İmam Yusuf Muhammedlerden itiraz edenler var. İmam Züfer özellikle kanın gerekli olacağını söylemiş. وَلَوْ عَادَ بَعْدَ مَا اسْتَلَمَ الْحَجَرَ. Hacer-i Esved'e selam verdikten sonra veya öptükten sonra veya Hacer-i Esved'e dokunduktan sonra, selamın biliyorsunuz bir sürü çeşidi var. Hacer-i Esved'i.
Ve şer'a fit tavaf, tavafa da başlamış. Hacer-i Esved'e selam vermesi tavafa başlaması demek. Lem yeskut, artık bu fiile başladığı için sen ihramsız amele başladın. İlla kan vermen gerekiyor. Ve in cavezel mikate la yuridu duhulu Mekke. Mekke'ye girme gibi bir derdi yok. Ben mikat sınırını geçeceğim. Oradan transit başka bir memlekete geçeceğim. Fela şey aleyh. Bunun bir şey vermesine gerek yok kardeşlerim. Ve men kana dâhilel mikati, kim mikatın içerisi, dairesi içerisinde yaşıyorsa femikatul hil, Hil denilen bir bölge var kardeşlerim. Ten'im denilen, yani Kabe'nin, Mekke'nin dışında. Mekke'nin dışında kalıyor. Onun ihrama gireceği yer burasıdır. Ve men kâne bi Mekke'te fevaktuhu fil haccil haram. Haçta harem bölgesi, haremin bizatihi kendisi, yani Kabe'nin yanında ihrama girecek. Bu adam zaten haccın, hacıların git ta Hil bölgesine bir daha gel, hac zamanı insanı öldürür yani. O zihamda binlerce insan katlolur yani. Binaenaleyh haçta, haçtaki yoğunluktan ötürü bunların ihram yeri haremin bizatihi mescidin kendisi. Ve fil umratil hil, Ömre bölgesinde de onlar da aynı Kabe'nin, Mekke'nin dışına çıkıp Hil denilen bölgede bu Ayşe, Ayşe annemizin mescidi diye meşhuriyet kazanmışlar Hil bölgesi. Burada ihrama girebilirler. Hocam hacla ömre arasında ne fark var? Az önce söyledim. Sebeplerinden bir tanesi hac çok yoğun kalabalık olur. Ömre ise o kadar kalabalık olmaz. Ve izâ arâda en yuhrime, ihrama girmek isterse, ihrama girmek isterse yustahabbu lehu yukallime ezfarahu, tırnaklarını kesmesi müstehaptır. Ve yekussa şaribehu, bıyıklarını e, kısaltması hakeza. Ve yahlika anetehu, etek altı ve koltuk altı tıraşlarını yapabilir ihrama girmeden önce. Thumma yetevadda, sonra abdest alır, sonra abdest alır. Ev yehtesil, sonra veya gusül alır. Ve huve efdal, gusül daha faziletlidir. Ve yelbisu izaran, bir tane altta bir pantolon diyelim yani. Giyer, tabi o şalvarı katlayacak bezi. Ve ridaen, bir tane de gömlek, cedideyni, yeni, ebyadayni, beyaz. Ve huve efdal, beyaz olması daha faziletlidir. Yani sanki kefeni giymişsin de mahşer meydanına çıkıyorsun. وَلَوْ لَبِسَ سَوْبًا وَاحِدًا, şayet bir tek elbise giydi ama yesturu avratehu, avret yerlerini kapattı. Caze, dizle göbek arasını kapatan bir tane elbise de giyse bu da caizdir kardeşlerim. وَيَتَطَيَّبُ اِنْ وَجَدَ, şayet bir koku bulursa kokuya girsin çünkü ihrama girdikten sonra koku süremeyecek. Ve yusalli rak'ateyni, iki rekat tavaf namazı, şey iki rekat ihram namazı kılacak. Ve yekulu Allahümme inni uridul hacce. Ya Rabbi ben haccı istiyorum. Feyessirhu li. Onu bana kolaylaştır. Ve tekabbelhu minhi minni. Ve onu benden kabul et. Ve inneva bi kalbihi eczahu. Öyle diliyle getirmesine gerek yok. Kalbiyle de niyet etse yeterlidir.
Sümme yulebbi akibe salatihi. Namazdan sonra telbiye getirir. Telbiye okuyup inşallah bitirelim. Kaç dakika oldu Emin?
Hocam on sekiz dakika.
Kaç?
on sekiz.
on sekiz. Telbiyetu, telbiye şudur. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mulk. La şerike lek. Ne demek manası? Lebbeyk demek, ismu fiil diyoruz biz. Buyur emrine amadeyim ya Rabbi. Ey Allah'ım emrinin altındayım. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyke la şerike leke. Senin hiçbir şerikin yoktur. Lebbeyk. Emrinin altındayım. İnnel hamde, hamd ve nimete, nimetlerin hepsi lek, sadece senindir. Tamam? Vel mulke, mülk de senindir. La şerike lek. Tekrar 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 söylüyorum. La la unafiyetu lil cins. Hiçbir şekilde senin şerikin yoktur ya Rabbi. Feiza neva, niyet etti ve lebba, telbiye de getirse, niyet edip telbiye de getirdiyse ahi ne olur artık? Fakat ahramı. Bu kişi ne yapmıştır? İhrama girmiştir. İhram esnasında felyettaki rafese, kötü söz söylemeyecek, küfür etmeyecek, vel fusuka hakeza, fasıklıktan uzak duracak, vel cidale, tartışmadan uzak duracak, ve yelbise kamisen ve la ve la yelbesu kamisen, gömlek giyemez, ve la saravile, şalvar giyemez, ve la imameten, sarık takamaz, ve la kalensuveten, take takamaz, ve la kubaen. Kuba ne demek bu? <clears throat> Palto, palto. Sırtını. Palto da denilir. Bir de böyle şimdi moda olmuş ya, böyle bir havlu gibi bir şey sırtlarına atıyorlar üşümesinler diye. Onun içinde kullanılır. Böyle şeyler giyemez. Ve la huffeyn, mes giyemez. Ve la yelhaku şey'en min şuuri rasihi ve cesedihi, bedeninden, saçından bir şey ne yapamaz?
Kesin.
Koparamaz. Ve la yelbusu sevben musaggaran ve nahvehu, böyle sarıya boyanmış, sarıya boyanmış elbiseler giyemez. Kokulu genelde deniliyor bunlara. Ve la yugatti ra'sehu ve la vecehu, başını örtemez, yüzünü örtemez. Yüzünü örtemeze ek bir şey ekleyin. Kadınlarda da bu böyledir. Normalde biz Şafilerde yüz değil mi? Avrettendir ama ihramda yüzünü açabilir bayan. Açması gerekir hatta. Lakin Hanbeli mezhebinde yüzünü yine kapatması lazım ihramda. Ben de bu görüşün doğru olduğu kanaatindeyim. Ee, İmam Ahmed bin Hanbel diyor ki sarih, sahih hiçbir delil yok kadının ihramda yüzünü açacağına dair. El mar'atu avrah, kadın avrettir. Fil ihrami ve fi gayril ihram. Hem ihramda hem ihramın dışında kardeşlerim, bu önemlidir.
Ve la yetatayyebu, koku süremez. Ve la yaghsilu ra'sehu ve la lihyetehu bil hitmiyyi. Hitmi denilen bir ot var. Ne başını ne sakalını bu otla, kokulu ot olduğu için yıkayamaz. Ve la yeddehin, güzel koku süremez. Ve la yaktulu saydel berri, kara hayvanını öldüremez. Ve la yuşiru ileyha, ona delalet de edemez. Ya ben bu tarafa gitti av hayvanı da diyemez. Ve la yedullu aleyhi, gösteremez dediğim gibi. Ve yecuzu lehu katlul beragîth. Beragîth bu pire deyin. Vel baki kene deyin. Ve zübabi sivrisinek deyin. Tamam mı? Bunları öldürebilir. Vel hayye yılan, vel akreb akreb, vel fara fara, vel zib kurt, vel gurab karga, vel had. Buna ne, de, ne deyin biliyor musun? Bu saldırgan bir kuş. Ne diyebiliriz? Şahin diyebilirsiniz, kartal diyebilirsiniz. Tamam mı? Saldıran bir kuş. Tamam mı? Yırtıcı bir kuş yani. Vesaire siba. Diğer yırtıcı hayvanları da hakeza اِذَا صَالَتْ aleyh, ona saldırdığında ne yapabilir? İhramdayken bile öldürebilir kardeşlerim. وَلَا يَكْسِرُ بَيْضَ الصَّيْدِ, hayvanın yumurtasını kıramaz. وَلَا يَقْتَعُ شَجَرَ الْحَرَمِ, harem bölgesinin ağaçlarını koparamaz. وَيَجُوزُ لَهُ سَيْدُ السَّمَكِ, deniz hayvanı, balığı ihramdayken de ne yapabilir kardeşlerim? Avlayabilir. وَيَجُوزُ لَهُ ذَبْحُ الْاِبْلِ وَالْبَقَرِ وَالْغَنَمِ وَالدَّجَاجِ وَالْبَطِّ الْاَهْلِ. Evcil ördek. Evcil ördek, tamam mı? E, yabani ördek olmaz, av olur çünkü o. Ama evcil ördeği ne yapabilir? Avlayabilir. Ve yecuzu lehu en yahtasile ve yedhulel hammam. Bunlar caizdir. Gusül alabilir, hamama girebilir. Ve yestazille bil beyti. Kabe'nin gölgesinde. Ve bil mihmel. Mihmel ne diyelim kardeşlerim? Yani şimdi mesela bugün Medine'de şemsiyeler var. Büyük şemsiyeler. Onlar için de kullan- kullanılabilir. Balkonun gölgesi de olabilir. Çatının gölgesi de olabilir. Tamam mı? Çadırın gölgesi de olabilir. Bunlarda da gölgelenebilir, sıkıntı yok. Ama bu eline şemsiye alıp, şemsiyeyi bazı alimler nehyetmiş. Başını örtmeye girebilir. Elinde şemsiye oluyor ya böyle veya başına şemsiye takılıyor. Onlar doğru değil kardeşlerim. Ve yeşudu fi vasatil himyan, kemer takabilir, kemer takabilir, kemer dikişli de olsa kemer takabilir. Ve yukatilu aduvehu, düşmanıyla savaşabilir. Ve yükthuru minet telbiyeti akibe salavat, namazlardan sonra telbiyeyi çokça yapsın. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Ve kullama ala şerafe, her bir tepeye çıktığında, ev habata vadiyen, veya bir vadiye indiğinde, ev lakiye rakiben, veya bir e, söyle bir grupla karşılaştığında, ve bil eshar, veya seher vakitlerinde sürekli ne yapsın? Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek telbiyesini çokça getirebilir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bu kadarla iktifa ediyorum kardeşlerim. İnşallah yeterli.